Merhabalar sayın takipçilerim. Bağ evinden, bahçeden herkese selamlar, sevgiler. Şöyle birazcık dereotu ekeceğim. Birazcık da roka. Yerini hazırladım. Şöyle incettim toprağı iyice. Birlikte tohum saçalım. Dereotu tohum arkadaşlar. Şimdi dereotunu, tohumumuzu saçalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. İnşallah verimli olur. Allah'ın izniyle. Dereotu tohumumuz da Kastamonu'dan geldi. Ata tohum arkadaşlar. Ata tohumu ekiyoruz. Şimdi şu tarafa geçelim. Şöyle bol bol saçtık. Fırça gibi büyüsün. Evet arkadaşlar. Diktim tohumlarımın hepsini. Allah izin verirse, Allah yemeği nasip etsin. Bu kısma dereotu diktim. Şöyle bu kısma tere diktim. Tere tohumu. Şu kısma da marul diktim. İnşallah olur. Afiyetle tüketiriz. İnşallah olduğunu da görürüz. Şöyle biberlerim de hala vermeye devam ediyor. Şöyle güzel güzel biberler var üzerinde. Ellerim de hep çamurlu görüyorsunuz. İşte eliniz pis olmadan olmuyor bu işler. Evet, yavaş yavaş sonbahar geldi. Bahçemde bazı şeyleri söktüm. Gördüğünüz gibi her taraf boşaldı. Yavaş yavaş yenisini dikmeye başlayacağız. Ama lahanalarım inanılmaz güzel oldu. Şu güzelliklere bakın, hep alt dallarını temizledim. Bayağı bir uğraştım. Şu alt dallarını temizleyince taze taze hepsi çıktılar. Harika gözüküyor. Bakın arkadaşlar, hala karpuz var bahçemde. Koparmıyorum. Büyüsün bakalım ne kadar büyüyecek. Bayağı bir tane karpuz da burada var.
Bayağı büyük bir karpuzlarım var ama içleri beyaz. Bir tane kesmiştik daha önceden. Havalar soğuduğu için beyaz oluyor içi. Havalara güneş olsa içi kızarır. İnşallah olur. Olursa da olur. Olmasa da artık seneye tekrar dikeceğiz. Bu karpuzların tohumları çok iyi çıktı. Bayağı bir karpuz oldu. Biraz daha aşağı tarafa doğru gidelim. Bu görmüş olduğunuz yerden inanılmaz derecede dere gibi su akıyordu arkadaşlar. Sıcaktan, kuraktan kurudu. Şöyle kuyunun içinde var biraz suyumuz. Buranın suyu kurudu. İnşallah kışın çoğalır. İnanılmaz sıcak oldu bu sene. Her taraf kurudu yani. Bahçemde hala kabağım var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu da büyümeyi bekliyor artık. Bayağı da yine büyümüş. Artık kar yağana kadar dursun biraz. Yaprakları yeşil çünkü. Ay. Evet, burası da maydanozlarım arkadaşlar. Şu maydanozun güzelliğine bakın. Öyle taze, öyle güzel gözüküyor. Of of, tiril tiril. Oh, mis gibi kokuyor. İşte böyle bir güzellikler. Bunları görünce insan inanılmaz mutlu oluyor. Bir tane kabak da burada var. Bayağı güzel duruyor. Bunu da büyümeye bıraktık. Biraz daha havalar soğana kadar büyüsün. Burası da diğer lahana tarlam. Şu lahanamın güzelliklerine bakın. Altlarını temizledim. Çapasını yaptım. Şu güzelliğe bakın, çıtır çıtır. Lahanalar tam sarmalık oldu. Böyle bir güzellik yok. Kocaman bir lahana tarlam var. Su gibi adeta. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Bayağı bir yoruldum. Gideyim şimdi bir çay demleyeyim. Ondan sonra biraz keyif yapalım. Bu tarz videolarımı görmek isterseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Gel seninle bölelim de Giresun'u ikiye. Yar ben seni her gördükçe dönüyorum deliye.
Of of, peştemalı aradan da ne bakıyorsun oradan? Peştemalı aradan da ne bakıyorsun oradan? Sana bir çift
Yeni girdi hanana bakın cilvelerine, yeni girdi hanana bakın cilvelerine. Benim türkülerimi alacak üzerine, benim türkülerimi alacak üzerine. Gördüm ateş açıran ne güzel alışıyı, bu sıra güzel kızlar peşime dolaşıyor.
Gidiyor ömür dedi. Küyeler kazınır dost dost demir sandıkta. Harcanıp gidiyor ömür dedi. Yolda kalan da bir dost dost yürüyen dedir. Harcanıp gidiyor ömür dedi.